Oturduğumuz yerden yapabileceğimiz diz ağrısı için egzersizler olacak. iki şeklinde bu egzersizi yapmaya çalışacağım. on beşe kadar sayacağım. Bakın çok basit bir egzersiz. Bu kasların uyanması için gerekli bir egzersiz. Öne eğildim. Dizlerimin arasına iki yumruğumu bu şekilde yerleştirdim ve bekledim. Sırtım da düz. İki bacağımla bu iki yumruğumu sıkıştırdım. İçimden bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş saydım, bıraktım. Yine ittirerek hem kol kaslarınızı kuvvetlendirebilir hem de bacak yanındaki kasları hissedebilirsiniz. beş saniyenin sonunda yine bıraktım. Şimdi görüntüde size bu egzersiz çok kolay gelecek. Ama yaparken dizin hiç açısını bozmadan bu şekilde dizimin kilidini